Altın Çocuk Matematik Kulübü'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu video Doğada Matematik serimizin ikinci videosu. Bu bölümde gezegenimizdeki kutup bölgelerine gidiyoruz. Daha önce izlediğiniz animasyonlardan belki kutupları tanırsınız. Gezegenimizde iki kutup bölgesi bulunur. Biri kuzey yarımkürede olan kuzey kutup bölgesi, diğeri de güney yarımküresinde bulunan güney kutup bölgesi. Kutuplar birçok canlı türünün yaşadığı buzullardan oluşan bir ekosistemdir. Bu bölümde işte bu ekosistemin ana yapısı olan buzulları inceleyeceğiz. sıfır santigrat derecede su molekülleri katı formlarına geçerek buz oluştururlar. Doğadaki bütün maddeler katı formdan ısısı düşerek sıvı forma geçerken daha yoğun bir madde oluştururlar. Bu yoğunlaşmış katı kendi sıvısının içinde yoğunluk farkı sebebiyle dibe çöker. Ama ilginçtir ki suyun buza dönüşümünde bir farklılık gözlemlenir. Suyun molekül yapısı gereği en yoğun olduğu sıcaklık artı dört derece olduğu için buz sudan daha hafiftir. Buz suya dönüştüğünde suyun dibine batmak yerine suyun üstünde yüzer. Ne kadar da ilginç. Suyun bu duyarlılığı sayesinde nehirler, göller ve okyanuslarda, soğuk havalarda suyun altında yaşayan canlılar yaşamlarını sürdürebilirler. Üstelik bu suyun zekasını gösteren sadece bir örnek. Elbette buzulların üzerinde yaşayan canlılar için de yaşam alanı oluşur. Kutup ayıları, penguenler ve bildiğimiz deniz fokları da mutlu, huzurlu yaşarlar. Peki size bir bilmece. Sizce dünyanın en etobur canlısı kutup ayıları iken hiç penguen yiyen bir kutup ayısına rastlanılmamıştır. Fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.